Beyler S S P D Esport kralını oluşturacağım. Yaşar'ı alacağım. altmış F P S Pro var. O çocuğu alacağım. Vampir sen varsın kardeşim.
Wow, bro, wow.
Ben kaç F P S'im?
Wow bro, wow, wow bro, ne diyorsun bro?
Bugatti, bro, your
Abi ben seksen F P S'im abi.
Bugatti,
seksen F P S'im
Kaç F P S'sin?
is this your Bugatti, bro?
oyunda.
seksen mi?
seksen, yetmiş.
I was look you, bro.
Arap konuşuyor, duyuyor musun Yaşar? Benle beraber. Arabadaki Arapmış lan Yaşar. Sen, siz, sizden herhalde.
Yaşar abi seksen misin cidden?
Yaşar abin Arap kardeşim. Arapsa var Yaşar.
Ha M dört. Lan M on altıymış.
A K. Aa pompalı. En sevdiğim silah.
Abi silah yok.
Gel abi, gel abi. Pasta gel. Hani nerede, kimse yok mu? Kime saplıyoruz abi?
Kimse abi yokmuş herhalde.
Kimse gelmedi mi buraya?
Gelmedi. Büyük bir ihtimal.
I got supplies.
Ben göremiyorum.
Oğlum bu benim sizde sineğin ne işi var lan? Öldürdün mü lan sineği?
Ne hakka yürümüştür.
Sude. Dua et, yaşın küçük bak. Lafım bir şey demiyorum sana bak kardeşim. Oynadım beyler.
<laughs> Kız olmanın faydaları. Geliyorum abi.
Adam. Hop hop. Cüneyt Arkın'ın filmini mi çekiyoruz lan biz burada? Dövüş sahnesi. Allah rahmet eylesin. Bundan sonra böyle abi. Uzak mevzu için keskin nişancı, yakın mevzu için pompake. Bol bol bomba. Yeni taktik bu beyler.
Abi takip ettin mi beni?
Neyse tamam.
Abi V S atalım.
Kaldırmayız.
Oğlum benden mi V S atacaksın lan sen? Huzur de. Sen bana meydan mı okuyorsun? Sen hayırdır?
Form up on me.
Neydi?
Enemies ahead.
Enemies ahead!
Yaşar. Ne yapırsa?
I got supplies.
Yaşar yapıyor bu sporu yine ya. Dedi ve öldü.
Ben bundan sonra çıkacağım abi.
I'm not down.
Aha.
Enemies ahead! Watch out!
Aga geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Oha oha, adamda görme var ha.
Ananı.
Bir arkama gelsin.
Sisledim abisini.
Arkama gelsin biri.
Sisledim abisini. Sude.
Aa bak soldan gidiyor.
Sude tut.
Oynamaya gidiyor.
Watch out!
Biri beni tutsun. Ka kaldırma oyna.
Help!
Ananı satayım. Canı yok abi arabanın.
Abi Sude nereye gitti? Sude. Bana gel.
Geldi soldan.
Watch out! I'm not down!
Sude geri gel. Sude geri gel. Sude geri gel. Gel geri. Gel geri gel geri gel gel gel. Ya nasıl pusuyorlar amına koyayım ya. Pusmayın ya.
Ama adam seni nasıl vurdu ya direkt?
Abi adam beni resmen var ya.
Direkt görmeden.
Orospu çocuğu ya. Bak bak ölüm tekrarına bak bak bak. Adama bir tane göstermiyor baba. Baba. İyi izle bak bak bak. Böyle bir saçmalık yok ya.
Biri kaldırma oynasın bence.
Ama bu sahne o sahne değil ki ya. Amına koyayım.
Sesim geliyor.
Geliyor kardeşim geliyor.
Birisi bence kaldırma oynasın.
Sikeceğim ya. Furkan hoş geldin kardeşim de boş yapıyorsun kardeşim. Kimse boş yapmasın beyler. O çok iyi oynuyor. Yok çok kötü oynuyor. Boş yapma. Adam bana nasıl koyuyor orada ya? O ilk bayan. Adam görmem ne var abi ya. Direkt ya. İki mermi ya. Yemin ederim var ya. Oynayamazlar abi. Bu oyunu bu kadar iyi oynayamazlar.
Kaldırma oynasın abi.
Abi Furkan şey yer soruyor. Ben böyle sonra çıkacağım da adam iki el, el değildi.
Ben alacağımı alırım kardeşim.
Beş eldi.
I need a weapon.
Lan kimse yok ha tamam.
Lan sana ne oğlum, ben istediğimi alırım, sana ne ya?
Sana ne oğlum, ben istediğimi alırım, sana ne ya?
Allah Allah.
Allah Allah.
بدك تيجي معي تقتلش ولا bot. يعني بقول لك قاعد بطلع صفر kill يا زلمة.
Peki.
Gençler center'a gidiyorum ha.
Gençler center'a gidiyorum ha.
Gidelim abi.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Pompalı bulsak var ya hepimizi.
Adam beni nasıl görmeden vuruyor ya?
Adam beni nasıl görmeden vuruyor ya?
Adama keskin koyuyorum ben Kar doksan sekizde.
Adama keskin koyuyorum ben Kar doksan sekizde.
Adam bana resmen A V M muamelesi yaptı ya.
Adam bana resmen A V M muamelesi yaptı ya.
Sanki yapıyor ya. Bok yapıyor ya. Bok gibi.
Adam önümüzde önümüzde.
Silah yok. Bayağı iyi.
Gel. Gel.
Adam önümüzde önümüzde.
Silahım yok abi benim.
Ne yapıyorsun? Hayırdır?
Ne yapıyorsun? Hayırdır?
Evin içinde.
Evin içinde.
Yukarıda.
Yukarıda.
Oba. Çok iyisiniz saplar.
Baba. İkisiniz saplar.
Akıllı olun lan.
Akıllı olun lan.
Ha, siz hayırdır oğlum?
Canı
Ha? Hayırdır oğlum?
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Tenekeler.
Kime şekil yapıyorsunuz lan? Tenekeler.
Artistler ya.
Artistler ya.
Başka bir şey değiller hacı.
Başka bir şey değiller hacı.
Ananı avradım aşağı düş.
Var mı başka gelmek isteyen abisi?
Var mı başka gelmek?
Yaşar var mı?
Yaşar var mı?
<clears throat>
No.
Arkadaşlar ekranı çift tıklarsak sevinirim.
Arkadaşlar ekranı çift tıklarsak sevinirim.
Yeni gelen kardeşlerim. Arkadaşlar, beyler, bayanlar.
Yeni gelen kardeşler. Arkadaşlar, beyler, bayanlar.
Yok yani anlamıyorum ben.
Yok yani anlamıyorum.
Videolarımı izliyorsunuz.
Aa, adam var adam var adam var. Adam var gerçek.
Nerede amına koyayım adamı?
I'm not Watch out.
Şurada.
Down. Watch out.
Tam orada. Bak geliyor ayak sesi.
Adamın ağzı, adamın ağzına sıçan ben.
Lan canım bekleyecek.
Ağzı, adamın ağzı ben.
Vuran vampir.
Buran vampir.
Aa Suudi'ye vuruyor.
Sude kim vurdu ya?
Marked a vehicle.
Hadi bir motora binsin. Bir arabaya gelsin ya da.
Hadi bir motora binsin. Buraya gel.
Ya da vampir sen de şey yap, motora bin.
Bir de vampir sen de şey yap.
Neyse vazgeçtim vazgeçtim gel.
Neyse vazgeç.
Sen oyna Yaşar.
Abi nereye gidiyor?
Sen oyna Yaşar.
Ananı avradını.
Buraya gelin abi.
Aa canı yok bakın. Heh.
Enemies ahead! Help!
Ya oğlum.
Yaşar ne oldu Yaşar?
Please recall me.
He? Kaç kişi var orada?
Öldüm öldüm. Adam var. Bir takım.
Ha, adamlar da düştü.
Dört kişi. Bir takım bir takım.
Temizleyeceğiz inşallah.
Bir takım ha.
Help!
Burada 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 burada.
Watch out! Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bitir lan bitir, bitirme oyna. Ananı sikeyim.
Vay anasını avradını.
Oho! Lan sen nesin lan?
<laughs>
Lan beton yetmez oğlum. Lan yatın lan aşağı. Adam ağzınıza sıçtı. Siktirin gidin lan. Oğlum.
Helal lan vampir.
Bu videoyu sana atacağım kardeşim.
I'm recalling a teammate.
Helal helal.
Sana bu videoyu atacağım lan.
<laughs>
Thanks. Thanks.
Sana bu videoyu atacağım kardeşim.
Nasıl vurdu lan? Vay anasını.
Ama ilk aldığının canı azdı bence ya. Çünkü ben vurdum ona yani. Aynen aynen.
Aynen aynen.
Vurdum da lan manyak. İlk vurduğun canı kaçtı lan yüzde? Doğru söyle lan.
Bilmiyorum ki.
Yani hiç, hiç de hiç değilse yarı yarıyadır falan filan.
I got supplies.
Ama iyi vurdu ha bak. Helal.
Fena oynadı ya. Reis ya.
Allah teşekkürler.
Motor mu geliyor?
Benim abi.
Yaşarcığım. Kardeşim. Ah kardeşim ah. Ah kardeşim ah.
Efendim kardeşim.
Ah kardeşim.
Ben benden sonra çıkacağım abi.
Kardeşim illa siktir gitmeyeceğim.
Tamam.
Onu mu istiyorsun?
Yok yani illa siktir git diyorsan diyeyim yani.
Yok abi yok.
Bugün elemanın bir, dün bir tane eleman bana hesabı istedi ya, yavşan bir tane yavşak. Demiyor da param yok alacak o kadar üçkağıtçıyım ben, dolandırıcıyım. Dolu.
Watch out!
Fena kasıyor ha.
Adam geliyor, adam adam geliyor, adam geliyor. Alan dışından adam geliyor. Motor da geldi. Yo.
Benim benim ben.
Adam var burada ha.
Watch out!
Tam. Yok hayır. Tam nerede bir işaret atsana.
Kaldırmadılar galiba. Evde miler? Kaldırmadılar mı? Neredeler? Bu arada bize araba lazım olacak büyük ihtimal herhalde. Alan uzak.
Marked a vehicle.
E hani adam?
Çatıya baktın mı çatıya bacaya? Nerede? Aa düştü düştü önümüzde önümüzde vur lan. Vampir vur önümüzde.
Aha. Nerede lan bu?
Watch out! Marked a location.
Arka geldi, arka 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 arka.
Watch out! Marked a location.
Arkaya aldınız mı?
Bana baksanıza.
Arkaya aldınız mı lan?
Koru beni. Aşısı da var. Dikkat edin.
Marked a location.
Şu şimdi karşıdakiler bittiler mi ya? Yaşar. Cevap verin abi.
Ya. Bitti.
Vampir. Aleykümselam Zeus, hoş geldin kardeşim.
Vampir sikti bunlar.
Şey dolu ya, mişin dolu. Aa!
İşaret.
Help!
İşaret, işaret.
Watch out! Watch out! Enemies ahead! Marked a location.
Beyler sağdan oynuyor.
Orada, orada. Bekle beni bekle.
Bir kişi daha var beyler kulübenin arkasında. Kulübe arkası. Kulübe arkası, kulübe arkası.
Watch out!
Yaşar ne yapıyorsun Allah aşkına? Çanta mı atıyorsun adama?
I'm knocked down. Watch out!
Tamam var.
Woo! Hep sen mi artistlik yapacaksın lan burada? Vampir. Artistlik yapma lan. Beyler hoş geldiniz beyler bayanlar.
Türk Spor gururlusunlar. Şöyle bir resmimizi çekelim aga. Kameraya bak lan. <laughs> Aferin. Şuradan bir loot çekelim. Molotov işe yarar belki. Alalım molotofu. Oğlum yedi altmış iki yok mu lan? Ha, aldım tamam.
Yok yok ben.
Ondan sonra M yedi yedi yüz altmış iki kardeş. Yalnız bizim arkamızdan bir şeyden gelecek olan var bence. Sizce?
Neredesin gibi neredesin?
Neredesin? Aha!
Nerede?
Arkada arkada.
Neredesiniz?
Arabanın orada.
Watch out!
Hangi yerde?
Yedi bir tane.
Watch out!
Beni unutsun demişsin. Savaşa gidiyoruz beyler.
We are number one.
Vampir sana hayırdır abisi? Vampir kardeşim mükemmelsin kardeşim. Adamsın kardeşim. Seni YouTube'a koyacağım kardeşim. Bak bak seni YouTube'a koyacağım kardeş, rahat ol. Seni var ya TikTok'ta paylaşacağım diyeceğim yap.